Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Kumluca'dan, Antalya Kumluca'dan Yasemin Güzel. Şimdiden herkese verecek olduğum rahatsızlıktan dolayı özür diliyorum. Affınıza sığınıyorum ve samimiyetinize güveniyorum arkadaşlar. Akşam üzeri Mustafa Yağız'ın evine gitmek nasip oldu. Geriden de olsa Mustafa Yağız'ı gördüm. Arkadaşlar, yavrucak çok zor durumda. Gerçekten çok ihtiyacı var. Gerçekten hepimizin yardımına çok muhtaç. Arkadaşlar, ekranlarda, Instagram'da resimlerini gördüğümüz gibi değil. Yavrucak kurtarmamız için gözümüzün içine bakıyor. Özür diliyorum. Tekrar tekrar özür diliyorum. Kendimi sıkmaktan evimin içine girmedim şu an. Bahçede ağlıyorum. Ne olursunuz grup olabilen grup olsun. 3 kişi, 5 kişi, olamayan tek kişi. Herkes elinden ne geliyorsa Mustafa için yapsın. Allah rızası için yalvarıyorum. Gerçekten çocuk çok küçük. Elleri ayakları küçücük. Gözleri umut dolu. Yalvarırım. Affedin beni ne olursunuz affedin. Verdiğim rahatsızlıktan dolayı özür diliyorum. Ama herkes örgütlensin. Örgütlemeyen tek başına yola düşsün. Bir şeyler yapsın ne olursunuz yalvarırım. Özür diliyorum tekrar, beni affedin.